Biraz ben de oynayabilir miyim? Emir ama çok sıkılıyorum ve o benim telefonum. Hmm, yine vermiyor. O benim telefonum. Neden vermiyorsun? Beraber oynayalım o zaman.
Abi.
Tek başıma ne yapacağım?
Vay abi.
Uf, çok sıkıldım ya.
Heh, tamam, sonunda çıkardık bunu. Nasıl kuruluyordu bu oyun? Bakayım. Hı, topu. Topu nereye koyuyor ya? Topu buraya mı koyuyor? Aa. Tamam, bastık. Dur bakayım. Topu bir yere koyuyor. Şuraya koyuyor topu. Buraya. Şunu bir çözeyim de Efe'ye götüreyim. Şuraya bastı. Vay, çok güzel ışıkları yanıyor. Efe buna bayılacak. Topu buraya koyuyorum da buradaki topu buraya bir yere koymuş. Bu ne? Bakayım. He, bu da top düşmesin diye. Tamam, bu oyunu Efe'ye götüreyim, bir bakayım Efe ne yapıyor içeride. Efe, saklayayım da. Efe, ne yapıyorsun anneciğim?
Anne bir de uyudum anne bak.
Sen oyun mu oynuyorsun Emir?
Bir de dedim anne.
Abi niye böyle tek başına duruyor Emir?
Anne lider de.
Efe. Efe uyudun mu anneciğim? Efe.
Hadi git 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 git.
Bak tıkı tıkı yapıyor sana abisi. Niye yattın anne bu saatte?
Ben onunla küsüm. Onunla küsüm ben.
Neden?
Anne neden?
Telefon beraber oynamama izin vermiyor. Telefonu ben alamıyorum.
Anne bak yemek
Tek o oynuyor.
Boş ver, telefon zaten oynamak iyi bir şey değil.
Ne bu?
Bak o da bıraktı. Bak orada duruyor. Ben çok güzel, çok eğlenceli bir oyun getirdim size. Sesi duydun mu?
Anne.
Bir dakika, dur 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 bir dur.
Anne ya.
Dur. Ay bir dakika. Tüh. Iı, kırdık Efe. Bu ne biliyor musun? Tek başına oynanan bir masa tenisi.
Anne bir maç.
Ama sana bir şey göster.
Emir masa tenisi.
Efe topu nerede peki, topu? Aa, zıplamaya başladılar. Efe topunu unutmuşuz, kaybolmuş.
Anne tamam.
<laughs> Dur dur abi dur, bak çok sevindi. Efe topu çıkar, top yeri bile var. Topu çıkar. Bak basılı Efe. Şuraya topu koyacaksın. Şurada bir tane tuşu var ya Efe. Ona basacaksın, top bir anda fırlayacak anneciğim. Aa, dikkat et.
Sonra ben de onu
Ondan sonra tek başına oynayabileceksin. Heh. Yavaş. Oo, gitti. Süperdin ama kaç defa yaptın.
Anne var ya hadi onu da.
Tamam abi yapsın, sonra sıra sende Emir. Gel bakalım. Koydun mu Efe?
koydum.
Başla.
Dikkat et Allah, dikkat et anne.
Ben de
Ama sen, sen, sen bununla oynayamazsın. Sen bana telefonu vermedin, ben sana bunu verdim.
Ha, abiler ne yapar?
Tamam ama bu, bunu gerçekten oynayamaz.
Kardeşlerini hoş görür. Annem dener o da. <laughs> Oy.
Allah gidiyor. Anne.
Abisi bir tane de hazırla, o oynasın, tamam mı? Ama ya ver onun eline.
Bas, bas bu tuşa.
Onun eline ver Efe. Heh.
Ama anne.
Ama Emir. Emir ama sen bununla oynayamazsın anne. Bu abiler için çünkü.
Baba. Baba.
Ama Emir sana bir şey diyeyim mi? Abin de pek oynayamıyor. Hadi bir daha. Abisi çok ağladı. Bir de ona ver.
Baba.
Top gitti, kavga bitti. Artık oynayamazsınız ikiniz de.
Burada. Baba.
Abisi tamam, hadi bir kere daha ona ver. Sonra ben sana söz veriyorum. O uyuduğunda veririm Efe. Daha rahat oynarsın. Ha, tut bakalım.
Ama
Abisi. Emir üzülme anne. E bak kırmışsın Emir. Anneciğim bu senin yaşına uygun değil annem. Dur ben bunu takayım. Nerede top Efe?
yok. Kaybettik.
Bir şey olmaz oğlum. Bunun için üzülme. Efe üzülme anneciğim.
Sonsuza dek burada kalacağım.
Orada mı? Emir hadi gel gidelim. Abinin siniri geçsin sonra geliriz.